Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok üzülüyorum. Çünkü e, hani benim bir tane kanalım vardı, Emirhan Ersin diyet e, şey otuz sekiz altmış iki diye. İşte ona devam edeceğim. Geri döneceğim. Bir yıldır çekmiyorum. Hiç dönmedim. Oh, neyse, çok üzülüyorum. Neyse, artık videolar çekeceğim bayağı bir. Günde en az bir video gelir. Shortlardan da beş tane gelir bir günde. Shorts videoları falan, onları da izleyebilirsiniz. Neyse de, e, bugün Shadow Fight iki oynayacağız. Görüşmeyeli çok uzun bir süre oldu. Bir yıl falan oldu. Ben bayağı bir oynadım. Ve bana e, bedavadan iki yüz e, elmas verdi. Bir tane de bıçak vardı ama o güçsüz. E, girelim. Girdi. E, istemiyorum. İstemiyorum. Bakın e, bunu verdi. Bir de iki yüz tane de elmas verdi. Çok, e, çok iyi. Bunu verdi mi? Evet. Ben hangisini kullanıyordum peki bu sayıyı? Ben bunu kullanayım ya artık. Neyse. Oynayalım. Hmm, kapat. Oo maşallah. beş yüz elli beş bin. Ee, zordan başlayalım, oynayalım. İran. Biraz sesi kısayım. Tamam. Ee, oynayalım. Bu arada e, eski videolardan Shadow Fight falan işte. Ondan da bir tane video e, şey bir tane short paylaşmıştım. E, Brawl Stars'la ilgili. O tamı tamına yüz elli dört izlenmeye kadar gelmiş. En son e, yüz, yüz on dörttü. Ay hayır. Hayır ya, nasıl yenemedin? İşte ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bu bıçak çok kötü bir bıçak. İyi combo atınca çok güzel vuruyor. Ama şey, uzaktan bayağı, ay yakından bayağı kötü vuruyor. Sıyrık almadan. Perfect attık. Üçüncü round. Hadi bunu kazanalım ya. Nasıl gelmedi ya?
İşte böyle. İşte bu. Bir ölüm dövüşçüsü ünvanı da aldık. iki yüz yetmiş altı lira. Şimdi çılgın ama ılgın yazmışlar nedense. Şöyle gelelim. İki başarımızı da alalım. iki yüz altı tane elmasım var. Ve ben bunu alacağım. yüz yirmi beşe bunu alacağım. Bir de elli ikiye de bunu. Eğer para kalırsa da e, bunu almayı düşünüyorum. Eğer para kalmazsa da almayız zaten. Neyse. Oynayalım. Hayatta kalma. Ben oyunu silmiştim. O yüzden de sıfırdan yüklediğim için daha L, N, L, L, Y, N, K'yi yenemedim. Ama onu da hepsini yeneceğiz. Oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Bu, bundan seri gelecek. Bir de Swarm Attack. Ona da başlayacağım. Bir de şey gelecek. Ee, başka ne gelebilir? E-futbol gelecek. Sonra başka Brawl Stars bir de gelecek. Başka gelmez galiba. Evet, başka gelmeyecek. Gelebilir. Hayır ya, bunu nasıl yeniliyoruz biz ya? Ya oğlum vursana artık. Bu çok kötü bir şey ya. Bu çok iğrenç gerçekten de. Ben e, bayağı bir kötü oynamaya başladım. Eski oynayışlarım yok. Ona göre. Hayır ya, combo yapacaktım. Oy güzel. Bitti. Dörde kadar geldik. Ay bu çok kötü ya. Bu beni net yenecek. <laughs> Dedim ben size. Aha ölmedim. Hayır ya, nasıl yenildik? Zaten canımız bir de yani, nasıl yenilmeyelim değil mi? Şöyle alalım paramızı. Şöyle bir bakalım.
Paramı harcamayacağım. Zaten dördüncü levele geliyoruz. Düello oynayalım bakalım. Normal. Ninja. Round bir. Ha, bu bıçağı verdi bize. Ben bunu iyi kullanamıyorum ama çok da kötü değil yani. Tek harekette canımızı götürdü ya. Ay güzel. İkinci de vursaydık var ya. Ya vursana artık ya. Güzel. Hayır ya. Bu falça, bu şeyi bende olsa bıçak çok güzel olurdu. Öldü. Öldü. Bu arada abone olun. Ee, dört aboneye düştük maalesef. Çok önceden de zaten öyleydi. Hiç kimse abonelikten çıkmadığı için çok teşekkür ederim. Bir yıldır yoktum çünkü. Bir tane, bir tane daha e, hayatta kalma oynadıktan sonra bitireceğim videoyu. Öldü. sekiz dakika olmuş. Artık on dakikadan e, üstü galiba yapamam. Hayır, nasıl ya? Of, ne oluyor? Dokunmatik bozuldu ya. Of, heh, tamam oldu. Yok ya. Oha, kriz oldu adam. Ya iki dakika bekle. Hatta bir şey yapalım. Fantastik'in üstü var mı diye bakak gelin.
Ya ay. Fantastik'in üstü yok galiba. Öldük. Neyse, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, daha video gelecek. Görüşürüz. Bay bay.